Herkese merhaba arkadaşlar. Ben sizinle bugün Brawl Stars oynayacağız. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Yorum atanları kalp. İlk defa saat dört otuz dokuz geçiyor. İlk defa sabah yani öyle gibi şeyler. Ha, eski akşam ben ben konuşmayı unuttum. Akşam lan eskileri akşam ya akş, ne arkadaşlar boş ver. Siz söylemeyin gitsin. Ben şimdi ilk defa sabahlar yani dört otuz dokuz geçe çektim. Ben aslında e, akşamları akşamları çekiyordum videoları. Şimdi sabah geldi. O Brawl Stars'ımıza giriyoruz. <laughs> Ya. İlk girdiğimde mi? Aa, Ahmet menüde. Ahmet kabul et lan beni. Hadi lan. Davet ettim ben Aziz, ben Aziz. Al lan hadi. Sakın maça girme, gel beni davet. Şey ben davet ettim, gel sen. Lan gel menüde diyorsun, gel gel. Dur. Lan gel. Lan çevrim içi misin? Çevrim dışı mısın? Çıktın mı? Ne yaptın lan?
The hive is alive.
Tamam azalsa direkt yapacağım. İstek atıyorum. Valla atıyorum yazayım direkt. Atı yem burada buldum. Yem. Bak. Aa, Ahmet gel ya. Çevrim içi diyor, oyunda değilmiş o zaman. Çevrim içinde değilse oyunda değil demek.
You are one. We are
Çevrim içi ya da çevrim içi yazıyor. Neyse boş ver. Ödül avı yaptık şimdi. Atmak için ki var. Ya bunu oynayayım mı? Neyse boş ver onu ya. Çift olsun.
Oyunda mısın, oyunda değil misin? Hiç tutmuyorum. Ellerim burada. Oho. Gelmiyor ya la o çocuk. Ben çevrimiçi diyorum. Neredesin? Oyunda değilsin, tamam mı? altmış iki tane karakterim var. Bunda kaç tane var? yirmi üç. Onun adı neydi? E, Tara'yı hiper şarj edeceğim. Frank'i de hiper şarj edeceğim. Juju'yu da öyle yapacağım. Oo. Benim işim iş. Al gümüş kim mi? Altından gümüş ikiye düşmüşüm. Ahmet de herhalde. Ahmet gel lan. Sen gel bakalım. Ben zaten sana istek attım, gelmedin. Yine mi gelmiyor? Allah seni belanı versin. Oh. Ücretsiz alabilir mi diye alacaktım da. Ama çevir oyundan çıkmış. Abi niye gittin? Neyse biz oynayak var mı? Liderlik tablolarına bak hepsine. Zehra. Kulüpte değilmiş. Aa, gümüşte malfo. Gümüşte. Pro olmuş. Oradan geri gümüşe düşmüş. Mal. Heh. Kapıyı ört o zaman.
Sesi senin telefonu telefonu açmadı.
Tamam. Ee, ben kaç vereceğim bunda?
Bana ne oldu? O oynuyor mu? Bakın telefon biliyor musun? Ya ben taşıyayım mı? Ben taşıyayım mı?
Ney?
Öyle bak telefon koymuş.
Öyle. Ha pardon. Tamam gidebilirsin. Tamam söyle. O. Ya çalışma masamda ne istiyorsunuz?
Ses yapma.
Tamam. Yok. Dur dur.
Abime Brawl Stars'a gir diyeceğim. Bekleyin arkadaşlar, geliyor. Arkadaşlar baksanıza G T A altı geliyor. Ha dur. Brawl Stars gir. Gir. Görevim var. Var. Ya. Video çekiyorum da o yüzden. Ne yazıyor bakalım. Yok kardeşim. Sildin mi oyunu? Ben o Brawl Stars'ı niye siliyorsun ya? Abi eğer videoda benim sesimi duyuyorsan o zaman seni gruptan atıyorum vallahi bak. Senin gruptaydım da. Sinirlendim ya. Sinirlendim bak. Bak sinir sıkıldım diyor ha. Sinirlendim. Dur. Dur lan Brawl Stars da seni grupta atıyor gruptan. Bak love. Bunlar da tamam at. Atayım o zaman. Başkan yardımcısıyım zaten. Yok lan ba başkan yardımcısı demiştim, başkanım. Kulübü ben kurdum zaten. Kulüp. Şöyle. Abim burada. Atıyorum abi vallahi haberin olsun. Hadi nereden atılıyordu lan? Şuna nasıl atılıyordu lan bu?
Don't mess with my crew! Come on, step inside. Keep your eyelids open wide. Oh,
Lan
Let's settle this beef.
at şunu.
Electric marbles and thunderballs.
Lan nereden atılıyordu bu?
Ooh.
Yeah, feel slowly and see the mystical
Let's settle this beef.
At tamam, nasıl atacağım at.
mirrors, lightning, and plasma.
Abimin de otuz dört tane şey var.
Who's the greatest wizard of them all? Behold the workings of a magic mastermind. I'll show you my tricks.
Ne diyor, kusura bakma.
I'm gonna blow
Ya atıyorum işte.
I always get my mark.
Hmm. Ne? Nasıl atılıyor bir kere attıydım ben bunu.
I smell a rat.
Seni nasıl atıyorum neyse. Şöyle mi atıyorum yoksa? Neredesin abi?
And I'll show you my tricks. I'll get my kicks and you'll wonder how I did it. So eclectic, so electric. Feel slowly and find the mystical magic blow your mind.
Ne oluyor?
Mirrors, lightning, and plasma
Nice piece of work.
Who's the greatest wizard of them all? Behold the workings of a magic mastermind. I'll show you my tricks, and I'm gonna blow your mind.
Hmm. Şöyle yapacağım.
I'm gonna blow your mind.
Açık.
That's right. Oh yeah.
I smell a rat.
Atacağım da nasıl? Hayır ne?
Lightning and plasma balls. Tell me who's the greatest wizard of them all. Mirrors, lightning, plasma balls.
Bunlar, lan.
Tell me who's the greatest wizard of them
Don't mess with my crew.
Neyse seni kulüpten atamıyorum. Nasıl atacağım bilmiyorum. Aa, atmaya çalıştım ama atamadım arkadaşlar. on bir dakika oldu zaten. Hiç, hiçbir maça girmedim ya.
You all electric marbles and thunderballs.
Tek girdim değil mi? Çift girmedim. Ben kim çıktı? Uuu, gizemli.
You can't make me.
Onu ben alırım kanki. Senin yüklerimi toplayacağım. Benim mi toplayayım yükleri? İki yük. Üç yük. Oo, üç yük olmuşlar oğlum bunlar. Al onu.
Me alone. Sure.
Ya tabii ya. Ağzına sıçıyorlar işte. Ne oluyor lan? Beş yük olmuş bu da.
Uh, grind.
Ya niye sesimi...
So lame.
Ha. Adam kaç yük olmuş ya? Tabii.
I could do this if I wanted to.
Ee,
Tell me who's the greatest wizard of them all.
burada da savaşı biraz da değerli.
Too pretty for pain. Tell me who's the greatest wizard of them all.
Tamam.
Come on, step inside. Keep your ideas.
Şimdi bir versus
Uh, back on the grind.
Aa bak buradan geçersen bana bir şey olmuyor.
Big yikes.
Ana oluyormuş. Gel. Gel kol. Ananı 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 hayır hayır ya of. Kol seni ağzına sıçtım şimdi. Bu da mı kol? Aha bu da kol. Gel lan yoksa. Oğlum oha bunda da mı öleceğim ben? Bunda doldurayım falan mı? Turu kazandım mı? Uf, canıma bak arkadaşlar. Tamam bitti bitti. O şimdi Edgar kullanıyor. Evet biz öldük. Oha ya. Bana Brock mu?
For real?
Ya oha ya. Ağzına sıçtım. Tövbe. Bak küfür ettiriyorlar üzerine.
I can't believe I have to do this.
Frank'i seç lan ona. Buna da Dynamite seç lan. Şimdi Aha. Şimdi ilk Emza başlıyor. Ondan sonra Shelly ile. Ondan sonra Barley ile.
I could do this if I wanted to.
İyi bu işi bitti. Bir.
Gel kanki.
Don't touch the scarf.
Hayır ölme. Hayır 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 hayır. Edgar en iyi karakterim. Edgar ölme. Yoksa seninle ömür boyu konuşmam. Çekil bakayım.
You.
Öldür lan şunu. Öldü. Bir.
Great, now everyone hates me.
Oynamayı bilmiyor ki daha ben.
I'm lagging.
Lan lan. Ben hangisi? Oh. Gel bakayım kardeşim. Lan! Oğlum. Bu hangisi? Dynamike. Neredesin? Oğlum niye ya yapıyorum biliyorum. Kural oynayacağım. Sizden korkanın çocuğu olmasın. Ben korkuyorum mu lan sizden? Ya adamla Stu var Stu. Ben de o yok. Ben onu açacağım ama.
I could do this if I wanted to.
Gel gel Stu. Anana gel.
Don't be salty.
Vur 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 ama vursaydı yenerdik ya. Ba, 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 ba. Direkt buraya geldiğinde vuracağım arkadaşlar. Ben de saklanıyorum, o da saklanıyor. Gel lan Stu. Ah. Şimdi o Edgar'ı aldı. Ben hala bundayım. Gel Edgar kardeş.
Öyle adam ol. Aa Barley. O Barley. Bunu da kazandım. Bunu da kazanırım öyle.
Boring.
Duello'yu oynama arkadaşlar. Onun yerine dur. Haydi sıcak bölge değil ya. Te temizlik beşe beş. Kulübümüze katılmak için gereken yani kulübümüze katılmak için iki yüz kupa lazım. iki yüz kupa bize verirseniz gelebilirsiniz. Şimdi geldik. Şunu oynayacaktık. Hadi bakayım bu neymiş? Ben bunu hiç oynamadım. Onların hiç Edgar yok arkadaşlar. Ağzına sıçarım bunları. Boş taraflardan dolanacağım vallahi. Oraya dalacağım. yüz puanımı aldım. Temizlik beşe beş diyordu. Gel lan bir. Ananı ananı ananı. Helal lan. Beni boş ver gidin lan siz. Beni boş verin gidin.
Double takedown! Triple takedown!
Hmm, sonunda. Gel lan Max. iki, üç. Tamam öleyim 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 bir şey olmaz.
Uh, back on the grind.
Üst, üstlerine atlayacağım arkadaşlar. Gel lan.
Leave me alone.
Öl öl öl. Ultim dolsun benim bir.
Four
Benim bir ultim dolsun. Ağzında sıçayım. Ultim dolsun atlayacağım ondan sonra hiper şarj etki edeceğim. Atlıyorum artık sana.
Takedown left.
Atla. Atlamanın ne önemi var ki?
Kazandık lan direkt. Ha, kupa alıyor mu bunlar? Aldık lan.
I low-key
Niye almıyor? Arkadaşlar destansı. Abi Ender geldi. Gözüme kabarttı buna yaptım. Belki güzel bir şey gelir. Anam ayna değil, ayna değil. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada G T A altı çıktı. Bilmeyenler e, YouTube'a baksın. Görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, kanalımıza girip abone olun. Videolarımızı beğenin arkadaşlar. Yorum atanlara kalp atıyorum. Ve bütün videolarımı izleyin. Aşağıda da iki tane video çıktı arkadaşlar. Hadi görüşürüz arkadaşlar. İyi günler.